Efendim bir kez daha günaydın. Çalar Saat devam ediyor. Cumhurbaşkanı olarak Kemal Kılıçdaroğlu seçilirse Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak bir isim Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal şu anda Çalar Saat'te misafirimiz. Efendim günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yoğun bir koşuşturmaca içindesiniz. Siyasetin diline itiraz eden e, liderlerden birisiniz aynı zamanda. Konuşacağız ama önce e, izleyicilerimizle birlikte hem Erzurum'u hatırlatalım hem de Erzurum'da yaşananlardan sonra <laughs> Ekrem İmamoğlu Sabiha Gökçen Havalimanı'nda hangi mesajları verdi? Bir dinleyelim, konuşalım.
Kötülüğe son vereceğiz. İyilik kazanacak, iyilik. Kötülüğe son vereceğiz. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Herkesle güzel konuşacağız, tamam mı? Herkesle güzel konuşacağız. Yüzümüz güleç gideceğiz. Allah bu memleketi korusun. Allah bu milleti korusun. Allah bu memleketi ve bu milleti bu bir avuç insanın kötülüklerinden korusun. Benim güzel hemşerilerim, size söz. Biz korkar mıyız ya? Bitti. Biz korkar mıyız? Her şey.
Efendim dün Erzurum'da olanları siz de çok yakından takip ettiniz. Zaten hemen arkamızdaki görselde de izleyicilerimiz e, görebiliyorlar. İşte otobüsün camlarına yine isabet etti. Orada Erzurumlular, Ekrem İmamoğlu'nu dinlemeye gelen Erzurumlular, onlar o taşlı saldırının tam da merkezinde kaldılar. E, gün içinde oraya belediye otobüsleri getirildi. Tepkilerden sonra belediye otobüsleri çekilmek zorunda kaldı. Açıklamaları duydunuz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yine açıklamalarını size de hatırlatacağım. Yalnız e, hafta sonu şöyle bir açıklama duyduk biz Cumhurbaşkanı'ndan. Tatlı rekabetin husumete dönmesine izin vermeyelim. Çağrısı bu yöndeydi ama dün İstanbul'da meydanda duyduklarımız bambaşkaydı. Terör örgütleriyle gezen Kılıçdaroğlu'na bu vatanı böldürtmeyeceğiz. Biz bu sözleri de duyduk. Şimdi Kılıçdaroğlu Millet İttifakı vatanı bölmek mi istiyor? Dün Erzurum'da yaşanan neydi?
Korkunç bir tablo tabii. Daha korkunçları da olabilir ama sağduyu hep beraber ayakta tutmak mecburiyetindeyiz. Ben de şaşırmıştım Sayın Erdoğan'ın suret haktan görünerek böyle bir herkes kazanacak gibi bir söyleme evrilmesine. Acaba başına taş mı düşmüştü demek. Tek bildikleri oyun bu. Gerginlik üzerinden. Türkiye'nin ortak paydalarını, Tarihi bir cephane yaparak bugünün kavgasına, bugünün siyasi rekabetine kullanmak, demokrasiyi, cumhuriyeti, cumhuriyetimizin değerlerini, dini, milli değerlerimizi. Şimdi söyleyecek söz bitmiş. İşin özü bu. Milletimizin yüreği ekonomide atıyor İlker Bey. Yani onlar, evet, onlar istedikleri kadar örtmeye çalışsınlar.
Asıl beka meselesi bu mu diyorsunuz?
Bu tür meselelerle tartıştırtmayalım. Yakınlarda bir veri açıklandı. Türkiye'de ilk yirminin aldığı, yüzde yirmilik dilimin aldığıyla en alt gelir grubundaki yüzde yirminin aldığı, birisi yüzde altı alıyor, biri yüzde kırk sekiz alıyor. Ve bu iktidarın tercihleriyle alıyor, ekonomi politikasıyla alıyor. Güya talimatla Merkez Bankası faiz oranlarını düşürdü. Düşürse ne olur? Düşürse ne olur? Piyasada bir karşılığı yok. Uluslararası piyasalarda bir karşılığı yok. Gidelim bir bankaya bugün. Kur korumalı mevduata bugün bankalar yüzde yirmi ikiden başlıyor döviz üzerinde. Peki bunun maliyetini kim ödeyecek? seksen beş milyon ödeyeceğiz. Neyin maliyeti bu? Keyfi bir karar alan, keyfi bir rejim içerisinde Sayın Erdoğan'ın kendi hezeyanlarını bir ekonomik tezmiş gibi seksen beş milyonun üzerinde adeta kobay muamelesi yapıyor. Ve bunun bedelini biz ödüyoruz. Burayı ilgilendirdiği için. Bunları konuşmayalım isteniyor. Sokakta, pazarda çokça insanla karşılaşıyoruz. Yani geçen gün Orhan Gazi'deydim, Bursa Orhan Gazi'de. Muhtemelen emekli vatandaşımız. Biz ayda bir bile et alamıyoruz dedi. Buralarda gezmeyin dedi. Manava dedi, markete, kasaba gidin dedi. Oralarda görürsünüz hadiseyi dedi. Şimdi hal bu. Böyle olunca bir hikayenin sonuna geldik. Bu hikaye zaten uzun sürdü. Neyle uzun sürdü? Operasyonlarla uzun sürdü. Türkiye içinden geldiğimiz ve bugün bir operasyonlar dönemi içerisinden geliyoruz. Sizler zaman zaman şahitlik yaptınız. Hep iki bin yedi fotoğrafı geliyor karşıma. Yani Ankara'dayken. E şimdi o günlerden bugüne yirmi bir yıldır bu havuzdan, bu gerginlikten, Soğuk Savaş döneminin stratejisi içerisinde mesafeler açın, bir takım değerler üzerinden toplumun ortak birleşen dikiş noktalarını adeta falçata atarcasına buraları parçalayarak ne elde edebilirsiniz ki? Şimdi Sayın Erdoğan'ın sözleri, söylediği sözlerin bir manası yok ki. Zaten itirazımız burayadır. Sadece kendilerine oy veren kitlelerin Cumhurbaşkanı değil, seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olmayı başarabilselerdi, Türkiye bunları zaten konuşmazdı.
Bugüne kadar ama e, AK Parti iktidarlarına e, bu yaklaşım seçim kazandırdı.
Bu zamana kadar olmayacak.
Şimdiden sonra olmayacak mı diyorsunuz?
Bu devir bitti. Türkiye orayı geçti. Sayın Erdoğan onun farkında değil. Zaten demografiye yenildi Sayın Erdoğan. Her yıl bir milyon iki yüz elli bin ile üç yüz bin arası yeni seçmen kitlesi geliyor. Her yıl.
Pandemiye kadar dört yüz bindi ölüm rakamları. Pandemiyle beraber beş yüz yirmi beş beş yüz elli bine ki onu bile daha bir ay önce açıklandı. Şimdi bu demografik değişime baktığınızda yeni gelen genç kitleden kendi ortalamasının bile çok altında destek alıyor. Sadece ve sadece Sayın Erdoğan'ı görmüş nesillerden, bu nesillere korku teklif eden, işte bugün iktidarın yaptığı o. Onlar korku diyor, biz umut diyoruz. Onlar hani şey Edebali'nin Osman Gazi'ye hitabı gibi, yani yani sakinlik bize şiddet karşıya diyor, öfke karşıya diyor, değil mi? Biz de aynı pozisyondayız. Bunlara rağmen kazanacağız. Millet kazanacak burada. Türk demokrasisini ısrarla ifade ediyorum. En zor seçim. Niye? Normal bir siyasi iktidar, toplumsal alanın tek başına iktidarlarla geçmişi mukayese edelim. Bütün toplumsal alanları devleti ele geçirme sahikiyle, toplumsal alanları ele geçirme sahikiyle hareket ettiler. Kızılay'ı ele geçirdiniz. Ne oldu? Ne oldu?
Başkan koltukta.
Depremin dal ortasında çadır sattı. Kendileri de itiraz ediyorlar. Çünkü biraz olsun aklı ve vicdanı kararmamışsa bunlar kabul etmez zaten. Bugün Kızılay çağrılar yapıyor. Kızılay'ın başındakilerin zaaflarına, üslupsuzluklarına, yanlışlarına, kötü niyetli olmalarına rağmen ben de çağrı yaptım. Kan bağışı ile ilgili. Ama siz bu ülkenin ortak değeri olmuş Kızılay'ı, Hilal-i Ahmer'de bu yana, prestijini, güvenilirliğini zedelerseniz insanlarımız gidip kan bağışı bile yapmaz.
Kazanıyoruz dediniz.
Evet, kazanıyoruz.
Birinci turda mı?
Ben Allah'ın izniyle görüyorum, meydanlarda da görüyorum. Biraz hınç o. Buradaki stratejiyle gererek. Çünkü Türkiye kaos teklif ediyorlar. Millet olarak çok temel bir refleksimiz var. Kaos mu, düzen mi? Elbette düzen. Bu coğrafyada düzenin olmadığı kaos dönemlerinin Anadolu yeri gelmiş Moğol istilasına uğramış. Bugün de tarihten bugüne taşıyalım. Anadolu'nun gördüğü Moğol istilasından sonraki en büyük istilayla karşı karşıyayız. En büyük istilayla, en büyük yağmayla karşı karşıyayız. İşte ortaya dökülen kasetler var. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı ile ilgili bir milyar dolar aldığı hususunda içeriden birisi çıkmış beyanlarda bulunuyor. Hiç bunlara karşı cevap verdiklerini görüyor muyuz? Bunlar unutulsun. Bunlar konuşulmasın. Milletin can alıcı, can yakıcı meseleleri konuşulmasın. Ankara'da yaşıyoruz. Ankara'yı da biliyoruz. Geçen yıl, bir buçuk yıl önce sekiz yüz liraya, bin liraya kiralanan evler bugün, bırakın merkezleri, Sincan gibi, Etimesgut gibi, Kazan gibi yerlerde on bin liralara çıkmış. Milletin derdi bu. Bu noktaya siz getirsiniz.
Bunlar konuşulmasın diye mi bu sert dil, bu sert üslup?
Neymiş? Tabii. Temel stratejileri, temel stratejileri orada. Çünkü milyonların kalbi ekonomide atıyor. Ve bu noktaya Sayın Erdoğan getirdi. Bir günde de getirmedi. Adeta ortada bir siyasi parti yok. Zamanla o parti hüviyetini falan atmış bir kişinin, bir kişinin fan club'ı haline gelmiş. Türkiye'de zaten siyasi partiler, düzenimizin sıkıntısı bu. Siyasi partiler işte e, kişi partileri ve genel başkanların anonim şirketine dönüşüyor ki Tayyip Erdoğan'ın şahsında gördüğümüz budur. Onun varlığıyla kaim. Tabandan tavana, tavandan tabana kamu kaynaklarını nasıl yağmalarız her düzeyde. Sayın Erdoğan zaten Cumhuriyet'in ilk yıllarında bir eşkıyaya sormuşlar. Demişler ki bu kadar eşkıyayı dağ başında nasıl tutuyorsun? Vallahi demiş onlara o kadar çok suç işlettim ki ovaya inecek yüzü yok. Çok genç yaşlı insanlara makam vermesinin, üç beş maaş vermesinin sebebi bu. Kendisi olmasa bu makamları görmeyecek olanlar, üç beş maaş alamayacak olanlar çok kolaylıkla bir takım suçlara imza atabiliyor, görmezden gelebiliyor, o işlerin içinde olabiliyor. Ama Türkiye'nin buna ben tahammülü kaldığı kanaatinde değil. Sayın Erdoğan, A K P, yandaşları isteseler de bu büyük ülkeyi içe kapatamazlar. Bugün aslında sadece beş yıllık, sadece yirmi bir yıllık bir A K P döneminin değil, Türkiye çok iyi bir yere gittiği kanaatindeyim. Bu tartışmalar, modernleşme çizgimiz var arkamızda. Cumhuriyeti yüzüncü yılını daha da anlamlı hale geleceğiz. Tek bir soru, Cumhuriyet'in yüzüncü yılındayız. Sayın Erdoğan'ın ağzından bir şey duyuyor muyuz? Kendi varlık sebebi Cumhuriyet, kendi varlık sebebi demokrasi, kendi varlık sebebi Türkiye'de fırsat eşitliği.
Ama biz şöyle sözler duyduk. on dört Mayıs Batı'nın demokrasiye, Türkiye'ye yönelik darbesidir. İçişleri Bakanı'nın cümlesi.
Çok güzel. Bu zihniyetlerinin ortaya dökülmesi. Çok önemli sözler bunlar. Anadolu'da güzel bir söz var yani. Takke düştü deriz, kel göründü deriz. Şimdi bu tür hadiselerle karşı karşıya kalınca ben çok uzun süredir söylüyorum. Bunlar demokrasiye inanan insanlar değil. Demokrasi onların lehine, hukuk onların lehine. Bir netice veriyorsa kabuller. Nasrettin Hoca'nın e, kazan hikayesi gibi. Yani kazanın doğurduğuna inanıyorsunuz da öldüğüne niye inanmıyorsunuz? O sandıktan siz çıkınca kabul, millet size değil Farklı kişilere İstanbul seçimlerinde olduğu gibi verince kabulümüz değil. Beka meselesi. Bunu bu tür dini, milli, hamasi bir takım sözlerle e, üzerini örtmeye çalışıyorlar. Mızrak çuvala sığmıyor. İlker Bey, mızrak çuvala sığmıyor. Zaten tanıyoruz. Demokrasiyi tağut rejimi olarak görüp, küfür rejimi olarak görüp, bu zihni alandan beslen. Ama bugün mesele bu değil. O kadar çok suça bulaştılar ki, o kadar çok suçüstü yakalandılar ki, uzunca görev yapan iktidarlar maalesef Türkiye'de sadece siyasi partiler iktidar için söylemiyorum. Spor kulüpleri için de böyle, T O B için de böyle, ziraat odaları birlikleri için de böyle. Uzun süre görev yapınca mülkiyetiniz haline geliyor. Bakın ben siyasetten kendimden de örnek veriyorum. Mülkiyetiniz hale geliyor. Hukukun dışına taşıyorsunuz. Spor kulüpleri de böyle. Mafyözleşiyorsunuz. İtirazımız buna. İtirazımız buna. Ya bu hukuk elbette.
Sandık kurulsun ve bir değişim olsun diyorsunuz. E,
O değişim dinamiğini görüyoruz. Yani Türkiye'nin bağımsızlığına darbedir diyen Mehmet Uçum'a da, sandığı bir darbe olarak gösteren İçişleri Bakanı'na da, Sayın Soylu'ya da. Ya bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir? Aynada hiç mi kendilerine bakmıyorlar? Gözleri kararmış. Bir cümle ifade edeyim. Ağır bir cümle bu. Kendilerini kurtarmak için Türkiye'yi yakmayı göze almışlar. Bu fotoğraflardan onu anlıyoruz. Bu sözlerden onu anlıyoruz.
peki buradaki e, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin sözleri, ona da geçiş yapalım. Yalnız Ekrem İmamoğlu'ndan bir provokasyon uyarısı var. Hemen dinleyelim. Sonra Devlet Bahçeli sözleri çok tartışıldı. Onu konuşacağız.
Ülkemizi bu duruma getiren bir avuç insanın hiçbir zaman bu kötü uygulamalarının, kötü dillerinin, kötü tavırlarının, kötü davranışlarının onlardan kurtulana kadar sonu gelmeyecek. Buna tedbirli olalım. Tedbirin birinci, birinci dili sevgidir. İkinci dili uzlaşmadır. Üçüncü dili hiçbir vatandaşımıza kırıcı davranmamaktır. Bakın bu oy meselesi değil. Oy verip vermemesi meselesi değil. Aldanabilirler. Bu kötü insanlara inanabilirler. Hiç umursamayın. Onlara zerre kırıcı davranmayın. Onlar masum. Onlar masum. Ama, ama bugün o meydanda kim olduğu belli olmayan o yüz iki yüz kişi asla masum değil. Bu azmettirici zihniyeti de biliyoruz, onu söyleyeyim. Bunlar Bin yıllık, bakın bunlar bin yıllık devlet geleneğimizi çürüttüler. Ama biz, biz, biz bu memleketin esas unsurları, yani milletimiz, seksen altı milyon insanımızla bu milletin ve bu memleketin devlet geleneğini hep birlikte ayağa kaldıracağız. Hep birlikte ayağa kaldıracağız. Hep birlikte ayağa kaldıracağız. Bu devleti, bu devleti bir parti devleti, bir şahsın devleti yapmalarına asla müsaade etmeyeceğiz. Bu bir avuç insanın var ya, çocukları bile, o Z kuşağı çocukları bile bunlardan utanıyor, utanıyor. Onların evladı olmaktan utanıyor. Ben onların gözlerinin içine bakıyorum, görüyorum onları bazen.
Efendim şimdi e, bir kez daha soracağım. Yayın yaptığımız bütün liderlere, buraya gelen bütün konuklarımıza soruyoruz. Şimdi Öcalan'ı Millet İttifakı kazanırsa serbest mi bırakacak?
Hizbullah mensuplarını serbest bırakanlar bunu yapabilir. Türkiye'de P K K ile işbirliği, P K K lideriyle işbirliği imtiyazı Sayın Erdoğan'da, o görüşebiliyor zaten. Bunlar lafı güzaf, bunlar büyük iftira. Ama ifade ettiğim gibi söyleyecek, yani D S P Genel Başkanı çıktı bugün Cumhur İttifakı içerisinde. Sayın Erdoğan affedebilir Öcalan'ı dedi. Yani ortada bu veriler dururken yani muhalefetten herhangi bir söz yok, herhangi bir... E, sonra Türkiye'de hukuk var. Bu hukuku çiğneme cüreti Sayın Erdoğan'da var. Onun dışında kimse de ben göremiyorum. Sayın Erdoğan yapabilir.
Diyanet İşleri... Efendim?
Sayın Erdoğan Öcalan'ı da affedebilir. Kendi siyasetine hizmet etsin yeter ki. Daha düne kadar e, H D P ile ilişkileri de ortadaydı, P K K ile ilişkileri de ortadaydı. O açıdan e, eline mektup verip Kandil'e, İmralı'ya kim gönderdi? Bütün bunları ama böyle bir şark kurnazlıkları var. Yani onlarla e, anayasa değişikliği yapacaksınız başörtüsüyle ilgili. Adalet Bakanı H D P'yi ziyaret edebilir. E, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kılıçdaroğlu ziyaret ettiğinde vay siz size hak, başkasına nahak. Böyle bir şey olabilir mi?
Hızlıca yine sorayım. <clears throat> Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kapatacak mısınız?
Ya Türk Cumhuriyet'le yaşıt kurumlar bunlar, bir geçmişi var. Bu ülkede bilakis Türkiye'de din ve vicdan hürriyetini yerli yerine koyacak. Tekrar ifade edeyim. Demokrat Parti olarak göğsümüzü gere gere ifade ediyoruz. Türkiye'de milli güvenliğin de şemsiyesi cumhuriyettir, demokrasidir, hukuktur ve laikliktir. Laiklik prensibini biz sadece din referansına o nispetle o paranteze hapsediyoruz. Laiklik aslında bir modern devletin vatandaşlık temelinde tüm insanlarına, tüm vatandaşlarına, kimliğine, kişiliğine, rengine, siyasi tercihine bakmaksızın eşit hizmetler sunmasıdır. İtirazımız buna zaten. Bu ülkede bir ahbap çavuş düzeni var.
İşte görüyoruz milyar euroların nasıl alındığını, değil mi? Sayın Erdoğan birine dokunuyor, milyarlık, milyar euroluk insan oluyor. Üzerinden de senyoraj hakkını orta çağdaki gibi Sayın Erdoğan almış. Türk tarihinde İlker Bey, kötü performans gösteren kötü yönetimler zaman zaman belki olmuştur. Ama kötü niyetli yönetim olmadı. Sayın Erdoğan'ın önderliğindeki A K P iktidarı kötü niyetlidir. Türkiye'nin kamu yararını, kamu menfaatini gözetmek değil. Onlar için varsa yoksa üzerine din sosuyla beraber harmanlanmış, yeri gelir milliyetçi olurlar. Şimdi milliyetçi kesildiler. Daha dün milliyetçiliği ayaklarımın altına aldım demiyor muydunuz?
Peki şimdi yeni bir açıklama var. Terör örgütleriyle gezen Kılıçdaroğlu'na bu vatanı böldürtmeyeceğiz. Millet İttifakı vatanı bölmek mi istiyor?
Ne Cumhuriyet Halk Partisi, ne Demokrat Parti, ne Saadet Partisi, ne İYİ Parti, ne DEVA, ne Gelecek. Ya Türkiye'nin milli bütünlüğü, beraberliği ile ilgili en küçük bir farklı çıkışı olabilir mi? Sayın Erdoğan'ın söyleyecek sözü kalmadığı için biraz evvel konuştuk. Ya vatandaş can çekişiyor bu enflasyonla ilgili yeni ekonomi programı dediğiniz, orta vadeli planın bile ismini yeni ekonomi programı diyerek değiştirdiniz. yirmi bir yılda tutturdukları bir hedef söylesinler ya. yirmi bir yılda tutturdukları bir hedef. Orta vadeli planlar açıkladıkları günden bugüne ulaştıkları, hedefledikleri o planlamalarla onu gerçekleştirebilmişler. beş yıllık kalkınma planları. İlker Bey, dört tane beş yıllık kalkınma planı uygulayacak bir zaman vermiş Türk milleti. Kime vermiş bunu?
Ama ama sonuç?
Çok partili hayata bakın. Gözümüzün önüne Süleyman Demirel fotoğrafı gelir. Rahmetle yad edelim liderimiz. Türkiye daha anlayacak onun yaptıklarını. Sadece altmış beş altmış dokuz arası yaptığını bile anlasa Türkiye. Bakın ben dün Karapınar'daydım. O Karapınar, o Konya Ovası'nda oranın sulama altyapısını kurduğu için bugün oralarda yemyeşil ama bir yandan Türkiye'nin su problemi var. O açıdan Demokrat Parti olarak pozitif bir milliyetçilik. Vatan demek su demek, vatan demek toprak demek, vatan demek nehirler, akarsular demek. Bütün bunları konuşmaya çalışıyoruz biz. Onlar hamasi bir takım nutuklarla bu işleri yapsınlar. Şimdi Sayın Erdoğan bu işlere e, yapabilirdiniz, niye yapmadınız? Şimdi Türkiye vaatleri ne? Türkiye yüzyılı diye böyle afilli bir takım program açıkladılar. Seçim beyannamesi niteliğinde. Neyi vaat ediyor Türkiye'ye? Kendisi kurumsallaştırdığı Devlet ele geçireceğiz diyerek değil mi? Meksika sınırı gibi bir sınır var. Sınırın bu tarafındaysanız, iktidar tarafındaysanız her şey mübah. Yani arada latife yapıyorum haşa. Ee, seçime kadar günah bile yok. Trafik cezası da yok. Ee, eline geçirdiği tüm kaynağı, insanları hani son dakika Ö S S sınavına çalışan öğrenci gibi son akşam millete, milletin hakkını lütufmuş diye veriyor. Biz milletin hakkını lütufmuş diye vermeyelim.
Peki o zaman sizin mesajınız ilk turda bitecek mi size göre?
Ben o momentumu görüyorum, toplumdaki o heyecanı görüyorum. Milletimiz sandıkta konuşuyor, onu da görüyoruz. Bize de düşen vazife kılavuz olabilmek. Zaten bütün bu yürüttüğümüz bir buçuk yıllık arka planı var elbette. on altı Nisan referandumu, iki bin on sekiz seçimleri, iki bin on dokuz yerel seçimleri ve altılı masa olarak başlamış Millet İttifakı olarak taçlandırdığımız on üçüncü Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortak adaylığıyla beraber yürüyen bir süreç var. Bunun arkasında değerler var. Sayın Erdoğan'ın Türkiye'ye teklifi korku, bizimse Türkiye'ye teklifimiz umut.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Geldiniz, Çalar Saat'te konuğumuz oldunuz.
Çok sağ olun.
Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal anlattı. Neyi teklif ettiğini, Millet İttifakı'nın neyi teklif ettiğini. Şimdi